Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, Sayın Siyasi Parti İl Başkanı, Saygıdeğer Kulüp Başkanı. Kayseri basınının değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Kayserispor'umuzun olağanüstü genel kuruluna hoş geldiniz. Kayserispor'umuzun değerli genel kurulu üyeleri, olağanüstü genel kurulumuzun yapı Sayın Ali Çamlı'nın bana vermiş olduğu görev doğrultusunda Genel Kayserispor Kurulu Derneği tüzüğü gereği divan kurulumuzun oluşturulması gerekmektedir. Genel Kurul Divan Başkanlığı'na Sayın Hüseyin Beytan, Divan Kurulu üyeliklerine Sayın Memduh Uzunluoğlu ve Sayın teklif edenler Sayın Ali Çamlı, Sayın Nurettin Açıkalın, Sayın Yücel Şahin, Sayın Süleyman Akın. Başka bir teklif var mı? Olmadığına göre bu teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursunlar. Kabul etmeyenler? Teklif kabul edilmiştir. Sayın Divan Başkanı
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, belediye başkanlarımız, Kayserispor'umuzun gönül dostları, Kapalı Kalemiz, yurt dışından gelen yine aynı şekilde Kayserispor'umuz için yüreği çarpan değerli hemşehrilerimiz, genel kurulumuza hoş geldiniz. Gündemimizde tüzüğün önceki hali ve sonraki hali zaten daha öncesinden e, üyelerimize dağıtılmıştı. Okunmasına gerek olmadı. E, çünkü bayağı uzun bir iş içeriyor. Okunmuş sayılmasını ve kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çok saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım. Çok saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım. Burada bulunan tüm misafirler, davetliler. Ama her şeyden önemlisi Kayserispor'un gerçek sahibi olan Kapalı Kale'nin yiğit evlatları.
Şehrimizin değerli basın mensubu arkadaşlarımız, burada bulunan hanımefendiler, beyefendiler, bir parantezde şu ön sırada oturan Kayserispor sevdalısı, gurbetten bugün kongremize teşrif eden bu değerli beş kişiyi açmak ve onlara hoş geldiniz demek istiyorum Sayın Başkanım. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Bu Kayserispor'umuzun kanunen yapması gereken yedi bin dört yüz beş sayılı spor kanunu, yeni çıkan yasanın Kayserispor'un artık dernek statüsünden A Ş statüsüne geçişinin, tüzük değişikliğinin genel kongresini yapıyoruz. Bunu bugün e, sizlerle oylarınıza sunup Sayın Divan Heyeti e, onayınızı aldıktan sonra inşallah bundan sonra Kayserispor'umuz Kayserispor Futbol Anonim Şirketi olarak e, bu markayı bir öte safhaya da taşımaya devam edecek. Değerli dostlar, e, Kayserispor çok zor bir süreci inşallah bundan sonra çok daha iyi günlere taşımanın gayreti içerisinde bugün bu tüzük kongresini yapmayı Cenab-ı Hak bize nasip etti. Bundan dolayı da Yüce Mevla'ya sonsuz şükranlar ediyorum. Göreve geldiğimizden bugüne kadar hep Kayserispor markasının ne kadar önemli olduğunu, Kayseri şehri için ne anlam ifade ettiğinin bilinciyle hareket ederek hiçbir spekülasyona veya dedikoduya sebebiyet vermeden bu tüzük kongresini yapma safhasına gelmiş bulunuyoruz. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve şehrimizin çok yoğun olması dolayısıyla çok fazla uzatmadan bir iki kısa bilgi vererek ben konuşmamı sizlere teşekkür ederek bitirmek istiyorum. Kayserispor son dört beş ayda çok ciddi bir sınav vermiştir. Bütün Türkiye kamuoyunun önünde vermiştir ve başta Sayın Bakanımız ve şehrimizin medarı iftiharı Mehmet Özhaseki Bakanımız olmak üzere Hulusi Akar Paşa'mız, değerli valimiz ve her şeyden benim için çok daha önemli olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'a ve M H P Milletvekilimiz Sayın Baki Ersoy'a huzurlarınızda bu şehrin bu değerini yüceltmek için hiçbir mesai mefhumu gözetmezsizin vermiş oldukları destek için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. En büyük alkış onların olsun. Çünkü bunu hak ediyorlar arkadaşlar.
Gittiğimiz yol, yürüttüğümüz süreç hakikaten o kadar sıkıntılı ve meşakkatli ki, ama hiçbir gün ne telefonuma ne şahsıma kayıtsız kalmayan saymış olduğum değerli büyüklerimize gerçekten yürekten sonsuz teşekkürler. Değerli arkadaşlar, inanın şunu bütün samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Ben bu görevi aldıktan sonra bu meşakkatli yolun çilesini şurada oturan yiğitler için çektim ve çekmeye de devam edeceğim. Artık şunu herkes bilsin. Ben dedi ki demiş ki ile veya o onu demiş bu bunu demişle ilgili hiçbir cevap verme acziyetine de düşmeyeceğim. Ben kimin ne dediği değil, bizim ne yaptığımız önemli ma- mantığıyla hareket eden bir karakterim. Benim yönetimimde, ben de, bize bu görevi tevdi eden büyüklerimiz de bizden bunu bekliyor. Biz icraatlarımızla konuşulmak istiyoruz. Kayserispor'u taşıdığımız yerle konuşulmak istiyoruz. Aksi takdirde söylenenlerle, dedikodularla zaman harcayacak veya o kıymetli vakti orada öldürecek hiçbir aziyet içerisine de düşmeyeceğiz arkadaşlar. İsteyen istediği kadar konuşabilir, sabahlara kadar konuşsunlar. Yukarıda Allah şahittir. Bu kulübün bir damla suyuna zarar verdirmemek için gecemizi gündüzümüze kattık, çaba sarf ediyoruz. Bizim ne yaptığımızı kamuoyu da biliyor, bize bu görevi tevdi edenler de biliyor, Kayserispor sevdalılar da biliyor, herkes biliyor. Onun için bunları hiç geriye dönük işte o onu demiş, bu bunu demiş, o onu yapmış, bu bunu yapmışa girersem gerçekten benim konuşacağım o kadar çok şey var ki, bu kulübe yapılan o kadar kötülük var ki, ama ben burada bunları anlatmak istemiyorum. Zamanı geldiğinde bunu hukuk çerçevesinde her türlü e, Kayserispor'un haklarının savunulacağını ve hakları konusunda gerekli işlemlerin yapılacağını da buradan Kayseri kamuoyuna ilan etmek istiyorum. Burası Beytülmal'dir arkadaşlar. Bu Beytülmal'e sahip çıkmakta Allah'a inanan ve gönlünde Allah korkusu olan insanların asli görevidir. Onun için lütfen herkes konuşurken ne konuştuğuna, Hareket ederken nasıl hareket ettiğine baksın, ona göre konuşsun, yazsın, çizsin. Çok da aslında e, bunları artık konuşmanın da bir gereği kalmadı. Ben Kayserispor'un son dönemde yaklaşık altmış tane sorunlu dosya kapatmış olmanın onur ve gururunu yaşayan bir başkan olarak huzurlarınıza çıktım. İnşallah bundan sonra kalan on altı on yedi tane dosyası kalmıştır Kayserispor'un. Onlar da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve şehrimizin abisi büyüğü bakanımızın, diğer milletvekillerimizin, paşamızın katkı ve e, şey destekleriyle Sayın Valimiz bizden çok bu iş için mücadele ediyor. İnşallah bunu da bitirdiğimiz zaman Kayserispor'un önünde tertemiz bir sayfa açılacak. Biliyorsunuz geçen sene bu ulusal lisansı olmadığı için Kayserispor'un bir üç puanı silindi. <clears throat> İnanın ben o üç puan silindiğinde üç gün, dört gün, bir hafta uyumadım. Ama bu sene bu akibeti yaşamayalım diye inşallah bu transfer yasağı sorunu çözüldü. Buradan Sayın Başkanım da en az en az bizim kadar istiyor. Bizim bin katımız fazla istiyor. Ee, bu şehrin abisi büyüğü. İnşallah onun da destekleriyle, Bakan Mehmet Özhaseki Beyefendinin destekleriyle, valimizin destekleriyle, Hulusi Paşa'mızın, Baki Ersoy Vekilimizin hepsinin katkılarıyla biz bu işi de Rabbimin yardımıyla aşacağımıza inanıyorum. İnşallah o günleri de büyük bir hasrette bekliyorum. Buraya katılımlarınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız Kapalı Kale, iyi ki varsınız gençler, yürekli gençler. Çünkü gerçekten bunlar bizden daha çok Kayserisporlu. Biz yönetiyoruz ama eksi yirmi derecede bu çocuklar tribünlerde Kayserispor'a bağırıyor. Onun için size de sonsuz teşekkür ediyorum. Ben katılımlar için Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kayserispor'un duayeni Yılmaz abiye çok teşekkür ediyorum. Gurbetten gelenlere çok teşekkür ediyorum. Ve her biri birbirinden kıymetli arkadaşlara teşekkür ediyorum. Var olun, inşallah Kayserispor hep iyi olsun. Saygılar sunuyorum.
Kaç dakika? Ucu açık. Çok, çok dakika. Saygıdeğer divan, çok değerli e, Kayserispor'umuzun yönetim kurulu başkanı ve üyeleri, buradaki çok değerli misafirlerimiz, yurt içinden, yurt dışından gelen dostlarımız ve her zaman gerçekten gururumuz olan Kapalı Kalemiz.
Özellikle Ahmet kardeşimize, Süleyman kardeşimize, diğer ekibin e, öncülerine ben teşekkür etmek istiyorum. Son süreçte her zaman öyleydi de daha da dikkatli davranmak suretiyle kendilerini ifade ediyorlar. Diğer takımların aleyhine değil, kendi takımımızın lehine nefeslerini tüketiyorlar. Bu bizim için önemli. Şehrimiz adına önemli. Alnınızdan öpüyor, teşekkür ediyorum. Başkasının eksikliği bize bir katkı sağlamaz. Önemli olan bizim kendimizi ifade etmemiz, e, bu alanda nefesimizi tüketmemiz. Muhterem başkanımız sağ olsun teşekkürleri saydı. Ama ben sponsorları burada paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Çünkü <laughs> evet, Erciyes Anadolu Holding'in kıymetli C E O'suna Alparslan Bey'e ve tabii ekibine ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Elbette bu alanda bizler çalışma yaparken işlerimizi kolaylaştıran dostlarımızı unutmamalıyız. Şehrimiz adına. Kurumları unutmamalıyız. Kayseri Şeker'in değerli yönetim kurulu başkanı ve ekibine buradan teşekkür etmek istiyorum. Diğer sponsorlarımızı yine aynı şekilde teşekkür ederek katkılarının da devamını bekliyoruz. Çünkü Ali Hoca'da dosya bitmez. Maşallah on iki tane dosya daha mı var? Kaç? on altıya mı çıktı? Olur. on altı olur, yirmi olur. Elbette hayır, yani zamanla geliyor. Hazim Bey <laughs> biliyorsunuz da yani her gün geliyor maşallah. Zamanda belki cüzi rakamlarla uzlaşıp anlaşıp çözülmesi gereken dosyalar lütfedip konuşma, onlarla görüşme zahmetine bile katlanılmamış. Dolayısıyla rakamlar uçmuş, kaçmış ve karşımıza da adeta devasa bir bütçeyle gelmiş. Bu boyutlarını unutmamak lazım. İnsanlarla konuşmak, görüşmek, onların gönlünde yer etmek, gönlünü alarak sorunu çözmek en kolay olanıdır. Öbür türlü avukatlarımız alınmasın, yargıya intikal ettirip yok avukata para <laughs> kazandıracağız diye, yok ondan sonra e, kurumları zora sokacağız, yok efendim haciz getireceğiz. Bunlar şık şeyler değil. Şehrimizin markaları var. Bu markalar elbette ki en önemlilerinden biri Kayserispor'umuz. Bu, bu markalardan birisi Erciyes Kayak Merkezimiz. Sayın Bakanımıza e, gerçekten şehrimize böyle bir değer kazandırdığı için kendisine teşekkür ediyoruz.
O anlayış içerisinde bu markalara sahip çıkmak lazım. Kurum ve kuruluşları yıpratmamak lazım. Kişilerle ilgili sorun var ise ilgili mercilerde gereği yapılır. Ama kurum ve kuruluşlar bizim için önemlidir. Oradaki yöneticinin şahsında o kurumu zedelersek hepimiz yaralanmış oluruz. Biz olaylara böyle bakıyoruz. Onun için belki bir abi anlayış içerisinde ne olur bu şehri hep olumlu olarak paylaşalım, analım ve hakikaten sahiplenelim. Çünkü bu şehir bunu fazlasıyla hak ediyor. Yerel yöneticileriyle, kamu kurum kuruluşlarıyla, sivil toplum teşkilatlarıyla, odalarıyla, elbette mülki, idari, siyasi, askeri tüm yöneticileriyle el ele vermek suretiyle bu şehri daha iyi noktaya nasıl taşırızın kaygısını güdüyoruz. O anlayış içerisinde herkes şehrimize hayran, herkes şehrimizi hem fiziki olarak şehircilik bağlamında model belediyecilik uygulamalarıyla hem hayırsever insanların gerçekten yüz akı çalışmalarıyla bu şehri öve öve anlatan, anlatıyor, bitiremiyor. Şimdi burada yurt dışından gelen dostlarımız var. Onlar herhalde dışarıdan daha iyi gözlemliyor. Ülkemizi de, şehrimizi de. Seven olur, sevmeyen olabilir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bir dünya lideri olduğunu onlar çok daha iyi gözlemliyor. Dost düşman herkes diyor ki işte gerek Ukrayna Rusya savaşında olduğu gibi şimdi de Orta Doğu'daki bu yangını söndürme bağlamında sağduyuyla hareket eden ve gerçek manada bu sorunu çözme niyetiyle hareket eden yegane isim Recep Tayyip Erdoğan. Bunlar önemli. Bunlar dışarıdan daha iyi gözlemleniyor. Biz belki duygularımızı karıştırarak kimileri eleştiriyor, kimileri bilmem ne yapıyor ama işin gerçek boyutu aynen dışarıdan hissedildiği gibi. O açıdan birbirimize sahip çıkacağız, ülkemize sahip çıkacağız. Birliğin, beraberliğin her zaman bereket olduğunu unutmayacağız. Bugün Rize Spor'la bir maçımız var. İnşallah Kayseri Spor'umuza başarılar diliyorum. Üç puan Allah'ın izniyle inşallah bizim olur diye dua ve temennide bulunuyorum. Hocam da saate bakıyor, kaç saat kaldı diye maça az kaldı. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Değerli başkanımız burada isimlerini zikretti. Gerçekten samimiyetiyle her zamanki Kayseri Spor'umuzun e, Başkanı olarak gerçekten e, Mehmet Özhaseki Bakanımızın katkıları, Hulusi Paşa'mızın katkıları, Baki Milletvekilimiz ve diğer milletvekillerimizin, bakanlarımızın katkıları göz ardı edilemez. Zaman zaman e, belki de isimler zikredilmeden katkıda bulunanların olduğu da unutulmamalı diye buradan belirtiyorum. E, ama bu yönetim bir seneyi geçti herhalde hocam seninki. Bu bir yıl olmuş. Bir yıllık süreç içerisinde ne çektiğini, işi nasıl takip ettiğini çok iyi biliyoruz ama e, altından gidiyor, üstünden çıkıyor maşallah. Sonuçta sorunu çözme odaklı yol alıyor. Ben değerli başkanımızı, yönetimini tebrik ediyorum. İsimsiz kahraman olarak Nurettin'i de burada zikrediyorum. Ee, sağ olasınız. Mustafa'yı da unutmuyorum. Gözümüze çarpanlar bunlar. Elbette yönetimindeki tüm kardeşlerimizin her birinin bir değeri var. Ama inşallah birlik beraberlik içerisinde şehrimizi en güzel şekilde temsil etme. Kayserispor Süper Lig'de olursa Kayseri şehri de Süper Lig'dedir. Unutmayalım bunu. Tamam mı? Onun için ya Ardön'ün futbol değil ne çıkacak, ne olur falan, öyle değil arkadaşlar. Dostlukları pekiştiren ve belki de ilk konuşulacak konularla yol alınacak olan boyutta ilk konulardan birisi spor konusu, futbol konusu maalesef. Maalesef diyorum onu da. Yani keşke başka dostlukları e, pekiştirecek adımlar başka alanlarda atılsa ama bu sporla oluyor, futbolla oluyor, başka e, neyse. Sonuç itibariyle Süper Lig'de Kayserispor var ise Kayseri şehri de sanayisiyle, ticaretiyle, şehirciliğiyle ve her alanda e, Süper Lig'de e, ismi anılır ve ismi zikredilir. Aksi takdirde başka türlü değerlendirilir. Ben e, birbirimizin tekrar kıymetini bilen, şehrinin kıymetini bilen e, kimseler olarak anılmayı hep beraber diliyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyor. Kayserispor'umuza tekrar başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Şimdi Kayserispor Kulübü'nün üyelik sisteminde insanlar üye olamadıklarını, böyle bir sıkıntı yıllara sari bir şey olduğunu sürekli bana aktarıyorlar, arıyorlar, soruyorlar. Bugün bu tüzük kongremizde bunu ilan ediyoruz. Yurt içinden ve yurt dışından herkes Kayserispor'a üye olabilir. Herkes Kayserispor Kulübü'nün bir neferi olmak için yapacaklar şey bir forum, iki adet resim, bir de sabıka kaydı. Onu getirdikleri takdirde biz yönetim kurulu kararıyla herkesin üyeliğini yapmış bulunacağız. Bu da bizim şehrimizin insanlarına buradan duyuruyorum. İnşallah bir Kayseri'yi ve dünyanın her yerindeki Kayserileri Kayserispor'un üyesi olmaya davet ediyorum. Saygılar.
Spor kulüpleri ve spor federasyonları kanunu ile ilgili olarak özet bir bilgi getirdi Arkadaşlar. Onu hemen bir okuyalım, daha sonrasında gelin. Dolayı teşekkür ederim.